Öncelikle ırkçılık sadece Avrupa'ya has bir şey değil. Birçok toplumda görülebilir bir olguyla karşı karşıyayız. Birçok kültürde bununla karşılaşabiliriz. Özellikle farklılıkların çok bir arada bulunmak zorunda olduğu, bulunduğu yerlerde bununla, ırkçılıkla karşılaşıyoruz. Ama tabii Avrupa'nın özel durumu var. Özellikle Almanya'dan bahsettiğiniz, bu bahsettiğiniz rakamlara şunları da ekleyelim. Bu yıl ben diyorum Mart ayıydı. Avrupa Konseyi Almanya'yı biliyorsunuz ırkçılık konusunda uyardı. E, bu konuda adımlar atması gerektiği noktasında. Çünkü e, ırkçılık özellikle e, İslam düşmanı ırkçılık, islamofobi e, adı verilen, bu şekilde kavramsallaştırılan, kavramsallaştırılan ırkçılık giderek daha da çok artıyor. E, şimdi şöyle bir şey var, ırkçılık her yerde e, görülebilir. Yani bunu e, bir, bu potansiyel her yerde olabilir. Ancak e, bunun e, son dönemde aldığı şekil çok ilginç ve bahsettiğiniz gibi Avrupa özelinde bunu inceleyecek olursak şunları ben söyleyebilirim. E, biliyorsunuz bugünlerde e, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, yaşanan olaylar, e, siyahilere karşı polis şiddetinden bahsediliyor ve geçtiğimiz günlerde de Almanya'da buna tepki gösterdi. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas bununla ilgili bir mesaj yayınladı ve e, Merkel de bunu vurguladı. Dedi ki biz de bu e, suçtan, biz de ayrımcılıktan ari değiliz. Bizim toplumumuzda da var. Önce evimizin önünü süpürelim dediler. Ancak bundan bahsederken Ee, çok tuhaf bir biçimde e, Müslümanların adını anmadılar. Yani e, Heiko Maas'ın mesajını okuyacak olursanız e, şöyle diyor. E, siyah, evet bizde de ırkçılık var. E, siyahilere karşı, zencilere karşı, siyahilere karşı ve antisemitik e, saldırılar var diyor. Ancak İslamofobik ya da İslam düşmanı saldırılardan hiç e, bahsedilmiyor. Dolayısıyla burada önemli bir e, nokta göz ardı ediliyor. O da şu, e, Avrupa'da özellikle Almanya'da, e, Almanya göz açacak olursak ki Almanya çok önemli çünkü e, biliyorsunuz e, Almanya'daki Türk nüfusu çok yüksek. Müslüman nüfusunun en yüksek olduğu Avrupa ülkelerinden birisi Hollanda'yla birlikte ve biz burada şunu görüyoruz, e, doksanlı yılların sonundan ve iki binlerin başından itibaren buradaki ırkçılık fenomeni farklı bir yöne doğru evriliyor. Buna biz kültürel ırkçılık diyoruz. İşte Müslüman düşmanlığı şeklinde kendisini gösteriyor. Ee, ve e, daha evvel ırkçılık denince akla ilk ne gelirdi diye düşünelim. Daha evvel ırkçılık denince akla ırk e, adı üstünde değil mi? Bir ırka yönelik bir ayrımcılık gelirdi. E, tenler, ten renkleri üzerinden siyahilere karşı, zencilere karşı bir e, ayrımcılık e, gelirdi. Ancak artık akla e, Müslümanların gelmesi gerekiyor. E, Avrupa dediğimiz vakit, çünkü rakamlar ortada. Siz de az evvel e, ortaya koydunuz. Birçok rapor bunu e, inceliyor. Yine bizi SETA'dan da e, çıkardığımız Avrupa İslamofobi raporu var. Burada da veriler çok açık. Ancak e, siyasilere baktığımız zaman bu noktada bir e, ihmal görüyorum. E, daha doğrusu bir göz ardı etme görüyorum e, e, İslam düşmanı saldırılara yönelik olarak ve e, şunu söylemek gerekiyor.
E, ırkçılık Avrupa'da, hasreten Almanya'da kültürel ırkçılığa doğru evrilmiştir ve Müslüman düşmanlığına doğru evrilmiştir. Bu yüzden şunu diyebiliriz çok rahatlıkla. Avrupa'nın Yahudisi, yeni Yahudileri Müslümanlardır. Avrupa'nın zencileri de Müslümanlardır ve bu konuyu Müslümanları konuşmadan e, konuşmak, anlayabilmek mümkün değil. Oysa siyasiler şu an bunun tam e, aksi bir e, tutum içerisindeler ve polis şiddetinden bahsedilecek olursa ki şu an A B D ile kıyaslanıldığı vakit hep polis şiddetinden bahsediliyor. E, ırkçı, hani söylediğim gibi ırkçılık her yerde olabilir ama burada şu çok önemli. E, siyasetiniz, siyasileriniz e, ve e, toplumsal kurumlarınız, medyanız, e, S T K'larınız bu işi nasıl yönetiyor? Yani ırkçılığı körüklüyor mu? Buna yönelik bir e, bu değirmene su mu taşıyor? E, söylemleri besliyor mu? Gerek davranışlarıyla gerek kendi söylemleriyle. Yoksa bunun karşısında bir pozisyon mu alıyor? Şimdi Almanya'ya bakarsanız, evet söyleme bakarsanız kimse ırkçı olmak istemiyor. Hatta ırkçılık, ırkçılığın adı özellikle Solingen'de gerçekleşen, biliyorsunuz orada Türklerin evleri yakılmıştı. Bu olaydan sonra daha çok anılır oldu Avrupa'da, Almanya'da. Ama bakıyorsunuz söylemlerle hiç uyum içinde olmayan e, durumlarla karşı karşıyayız. E, ırkçılık var ama bir yanda yani Almanya'da ırkçılık var, Avrupa'da ırkçılık var ama bir yanda da kurumsal ırkçılık var. Kurumsal ırkçılık çok önemli bir şey. Çünkü kurumsal ırkçılık dediğimiz zaman aklımıza şu geliyor. Kurumlara yerleşmiş bir mentalite, ırkçı ve ayrımcı bir mentalite, bir zihin yapısı ve e, personel, yani e, bu ırkçı davranışlara ve tutumlara sahip bir personel yapısı geliyor. Ve maalesef Alman e, polisi, emniyet teşkilatı içerisinde bunun e, çok güçlü olduğunu biliyoruz. Çünkü e, biliyorsunuz e, ırkçılık e, dediğim gibi çok farklı bir veçe e, kazandı e, Almanya'da e, özellikle ve Avrupa'da genelinde. E, aşırı sağ denen yeni bir oluşumdan bahsediliyor. E, bu aşırı sağcı terör örgütleri de var artık. Tabii daha evvelden de vardı bir terör boyutu ama şu an çok daha fazla bunu görür olduk ve daha da tehlikelisi şu. Dediğim gibi kurumsal ırkçılık, yani polisin içerisinde e, insanların artık polise güvenmemesi. Çünkü neden güvensinler? Yani hatırlayın lütfen N S U cinayetleri, e, maalesef döner, e, döner cinayetleri diye Türkiye'de tanıtıldı, yanlış bir isimlendirme.
Evet, evet.
E, N S U cinayetlerinde sekiz vatandaşımız seri ka-, e, katillerce, yani bir terör örgütünce aşırısı öldürüldü. Ve bunların failleri ortaya çıkarılmadı, hala da e, ortada yoklar. Bunun yanı sıra sadece Türkler değil, Almanlar da bu terörün hedefi oldu. En son biliyorsunuz bir C D U'lu bir vali öldürüldü, Lübke. Ee, yine N S U ile ilişki içerisinde bir e, kişi tarafından öldürüldü.
Sayın Eliaçık,